Merhaba arkadaşlar. Cumhuriyet dönemi şiire devam ediyoruz. Cumhuriyet dönemi şiirin bildiğiniz gibi birçok alt grubu var. Şimdi bu grupları sayalım. Beş hececiler, yedi meşaleciler, saf şiir anlayışı, milli edebiyat zevk bu anlayışını sürdüren şairler, birinci yeniciler, ikinci yeniciler, toplumsal gerçekçiler, maviciler, garip dışına yeniliği sürdüren şiir, ikinci yeni sonrası toplumcular, hisarcılar, bin dokuz yüz seksen sonrası şiir anlayışı. Merak etmeyin, grupların hepsini teker teker işleyeceğiz. Şimdi biz tüm sınıflarımızda saf öz şiiri işledik, tamamladık. Ben burada size saf öz şiir anlayışı sanatçılarını bir hatırlatacağım. Soru çözümünde özelliklerini, saf öz şiirin özelliklerini ve sanatçılarını tekrar hatırlayacağız. E, bugünkü konumuz ne olacak? Saf öz şiirinde bir alt başlığı olan Yedi Meşaleciler grubu olacak. Şimdi saf öz şiir sanatçılarımızı bir tekrar edersek, biliyorsunuz ki saf öz şiir sanatçılarımızı cin bisküvi ile kodlamıştık. Cin bisküvinin C ve N'sini alıp peşine üç tane A ve Ö harfini eklemiştik. Şimdi bakalım C'nin C'si Cahit Sıtkı Tarancı, N'si Necip Fazıl Kısakürek, A'sı Ahmet Muhip Dıranas, diğer A'sı Ahmet Hamdi Tanpınar, Asaf Halet Çelebi, Özdemir Asaf. Bu sanatçılarımızı sizlerle tamamlamıştık. Dediğim gibi soru çözümünde saf öz şiirin özelliklerini ve sanatçılarını birlikte tekrar edeceğiz. Şimdi o zaman yedi Meşale grubuna başlayabiliriz. Yedi Meşaleciler Cumhuriyet döneminin, e, Cumhuriyet dönemi şiirin bir grubudur. Bakın ne yazmışız? Saf öz şiir anlayışına dahildir. Yani şu tarz sorular gelebilir. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi saf öz şiire dahildir ya da değildir? Yedi Meşalecileri dahil ediyoruz. Çünkü saf öz şiiri anlayışına dahildir Yedi Meşaleciler. Şimdi özelliklerine bakarsam yedi tane sanatçım ortaklaşa bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında bir kitap çıkarıyorlar. Kitabın adı Yedi Meşale ve bunun ön sözünde şiir görüşlerini açıklıyorlar. Peki bu şiir görüşleri ne? Bakın, Fransız şiirini örnek almışlar ve ne diyorlar? Sanat, sanat içindir diyorlar. Yani onlar için bireysel konular önemli, onlar için üslup çok önemli. Bakıyorum beş hececilere ve memleket edebiyatına tepki olarak ortaya çıkmışlar. Şimdi beş hececiler ve memleket edebiyatının anlattığı konu neydi? Anadolu ve Anadolu insanı. Hmm. O zaman onlar diyorlar ki beş hececiler ve memleket edebiyatı Ayşe Fatma terennümü yapıyor. Biz bunu istemiyoruz. Biz şiirin konusunu değiştireceğiz diyorlar.
Bir diğer ilkelerine canlılık, samimiyet, daima yenilik. Paragrafta bu maddeleri gördüğümde direkt yedi meşalecileri işaretleyebilirim. Bakın kullandıkları ölçü hece ölçüsünü kullanmışlardır ve önemli yıldızlı bir madde. Cumhuriyet döneminde az önce bir sürü grup saydık. İlk topluluk, ilk grubum Yedi Meşaleciler grubudur. Bakın hangi akım var? Sembolizm akımında. Siz akımları çok iyi biliyorsunuz. Hedeflerine ulaştılar mı? Hayır, ulaşamadılar. Beş hecelerin devamı olmaktan kurtulamamışlardır. Böyle bir grubum daha vardı. Cevabınızı duyuyorum. Fecrati grubu. Fecrati grubu Servet-i Fünun'un yeterince batılı olamadığını söyleyerek ortaya çıkmış ama Servet-i Fünun devamı olmaktan öteye gidememişti. Yedi Meşaleciler de o şekilde Beşircilere tepki olarak ortaya çıkıyor ama onun devamı olmaktan öteye gidemiyor. Ziya Osman Saba işleyeceğimiz Yedi Meşale grubundan ilk sanatçımız. Şimdi Ziya Osman Saba bu topluluğun en önemli ismidir. Bakın niye? Topluluğun en sadık ismidir. Yani ee, ne yapmış? Topluluğa e, sadık kalmış. Diğer sanatçılar e, topluluk dışına çıkarken Ziya Osman Saba topluluğun en sadık ismidir. Bakın ee, ne diyor? Bütün insanların mutluluk içinde yaşamasını diler. İçinde derin insan sevgisi vardır. Yani anlattığı konularda bunlar olacak. Şiirlerinde anılara düşkünlük, bakın anı, çocukluk özlemi, küçük mutluluklarla yetinme, zaten insanların da mutluluk içinde yaşamasını diler demiştik gibi konular vardır. Ve ne anlatmış bakın? Ev, aile sevgisi, yoksullara karşı duyarlılık, küçük mutlulukları anlatmıştır eserlerinde Ziya Osman Saba. Hep dediğim gibi e, paragraf olarak verdiğinde hangi sanatçıdır diye sorduğumda bakacağım konu olarak e, küçük mutluluklar, e, tüm insanlar mutluluk içinde yaşasın düşüncesi, insan sevgisi, ev aile sevgisi kim olacak? Ziya Osman Saba. Hece ölçüsünü kullanmıştır. Zaten e, grubun genel özellik olarak hece ölçüsünü söylemiştik. Ne yapmış? Sonradan yazdığı serbest şiirleri de vardır. Ne olacak? Şiirlerinde dili yalın ve sade, sadedir Ziya Osman Saba'nın. Eserlerine bakıyorum. Şiir isimleri. Bakın önemlidir, çok önemlidir hatta. Ziya Osman Saba'nın şiir isimleri. Şıklarda hep göreceksiniz, hep söylüyorum. Geçen zaman, nefes almak, Sebil ve Güvercinler. Bir daha bakıyorum.
Geçen Zaman, Nefes Almak, Sebil ve Güvercinler. Öyküsü, öyküsünün ismi çok güzel bakın. Mesut İnsanlar, Fotoğrafhanesi. Bir de Değişen İstanbul var. Onu da buraya birlikte ekleyelim. Değişen İstanbul'da bir diğer öyküsünün ismi. Geçen Zaman, Nefes Almak, Sebil ve Güvercinler, Ziya Osman Safa'nın şiirleri, öykü iki tane, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Değişen İstanbul. Evet, geldik Sabri Esat Siyavuşgil. Bakın ne diyoruz? Psikoloji profesörüdür diyoruz. Psikolojiyle ilgilenmiş, psikoloji üzerine eğitim almış bir sanatçıdır. Ee, eşya ve görünüm tasvirlerinde canlı şiirler yazmıştır. Yani şiir yazarken eşyalar üzerinden anlatmış düşüncelerini, duygularını. Psikoloji, eğitim, folklor. Yani folklor dediğimizde burada genel kültürden bahsediyoruz. Kültür, genel kültür konusunda araştırmalar yapmıştır. Bakın şiir kitabı, bir tane şiiri Odalar ve Sofalar eseri Sabri Esat Siyavuşgil'in eseri Odalar ve Sofalar. Sofalar zaten eşya ve görünüm tasvirlerinde canlı şiirler yazdı demiştik. Bu şekilde ne oluyor bu? Denkleşmiş oluyor. Bakın araştırmalar yaptı demiştik ya. İstanbul'da Karagöz, Karagöz'de İstanbul, psikoloji ve terbiye bahisleri, folklor ve milli hayat, araştırma incelemeleri. Ne yapmış? Çeviri de yapmış. Sait Faik Abasıyanık'ın eserlerini Fransızca'ya çevirmiş. Demek ki Fransızca'yı da iyi biliyormuş. Ne yapmıyoruz? Biz Sabri Esat Siyavuşgil'de neyi unutmuyoruz? Psikoloji eğitimi aldığını unutmuyoruz. Odalar ve Sofalar eserini unutmuyoruz. E, aldığı psikoloji eğitimiyle e, eserlerinde, şiirlerinde ne yapıyor? Eşya ve görünüm tasvirlerinde canlı şiirler yazmıştır. Kim? Sabri Esat Siyavuşgil, unutmuyoruz. Evet, Yaşar Nabi Nair. Arkadaşlarım Yaşar Nabi Nair Yedi Meşale, Meşale grubun kurucusudur. Ama bunun önüne geçen çok önemli bir özelliği var. O da şu: Varlık Yayın Evi ve çıkardığı kırk sekiz yıl boyunca çıkardığı Varlık Dergisi. Varlık Dergisi gördüm, Varlık Yayın Evi gördüm. Yaşar Nabi Nair diyorum. Edebiyata şiirle başlamış, birçok türde eser vermiş. Zaten göreceğim birçok türde eser verdiğini. Şiir, iki tane şiir önemli. Kahramanlar Onar Mısra, roman Adem ile Havva Bir Kadın Söylüyor, öykü Sevi Çıkmazı, bu da bir öyküdür. Oyun Mete, İnkılap Çocukları, Köyün Namusu, Beş Devir.
Çok önemli Yaşar Nabi Nair'da ne olacak? Varlık dergisini kırk sekiz yıl çıkarmıştır. Varlık Yayın Evi'ni kurmuştur. Şiirlerini unutmuyorum. Kahramanlar, Onar Mısra. Yaşar Nabi Nair. Devam ediyorum. Kenan Hulusi Koray. Bakın ceviz saymak Ke, Kenan Hulusi Koray. Arkadaşlarım önemli özelliği şu. Bakın ne diyorum. Topluluğun tek hikayecisi. Şiir yazmadı Kenan Hulusi Koray. Ne yaptı? Topluluğun tek hikayecisidir. Hikayecisi, topluluğun tek hikayecisi Kenan Hulusi Koray. Ne oldu? Ve ikinci önemli madde, Cumhuriyet döneminde korku türünde eser veren ilk hikayecisidir. Şimdi eserlerine bakıyorum. Tabii öyküler söyleyeceğim. Bir otelde yedi kişi, bir yudum su, bahar hikayeleri, son öpüş. Bir otelde yedi kişi, bir yudum su, bahar hikayeleri, öyküleri, roman, bir tane romanı var. Şıklarda karşılaşabiliriz. Osmanovlar, Kenan Hulusi Koray, topluluğun tek öykücüsü, öykü yazanı, şiir yazmayanı Kenan Hulusi Koray, sorularda göreceksiniz. Evet, Vasfi Mahir Kocatürk. Bakın soyadıyla eşleşmiş sanki. Nasıl şiirler yazmış? Epik şiirler. Epik ne demek? Siz biliyorsunuz epiğin ne demek olduğunu. Evet, kahramanlık şiirleri değil mi? Ne yapmış? Kahramanlık, fedakarlık, millet sevgisi, milli duygular gibi temaları işledi. Araştırmacı kimliği de ön plandadır. Bakın araştırmalar yapmış. Edebiyatla ilgili kitap ve araştırmaları vardır. Ben bu maddeye de yıldız koyayım. Çünkü paragraflarda görebiliyoruz. Vasfi Mahir Kocatürk e, epik şiirleri, yani kahramanlık, millet sevgisi, milli duygular üzerine yazdığı şiirlerin yanında ne ile de ön plandaymış? Araştırmacı kimliğiyle de ön plandaymış. Halk şiiri biçim özelliklerinden yararlanmış. Halk şiiri biçim özelliklerini hatırlayalım mı? Nasıl halk şiiri biçim özellikleri? Nazım <clears throat> ölçü vezin dediğimde ne olacak? Hece ölçüsü. Nazım birimi dediğimde dörtlük. Değil mi? Halk şiiri biçim özellikleri. Dil nasıl? Öz Türkçe. Evet, eserleri. Bakın şimdi şiirlerine. Tunç Sesleri, Ergenekon, Bizim Türküler, On İnkılap, Dağların Derdi, Hayat Şarkıları, Geçmiş Geceler. Şu tik koyduklarım E, şıklarda genel olarak görebileceğimiz şiirleri, Tunç Sesleri, Bizim Türküler, Geçmiş Geceler. Oyun, e, iki tane tiyatrosu var. Yaman, Sanatkar. Araştırma incelemeleri, zaten adından araştırma inceleme olduğu belli bu eserlerin. Saz şiir antolojisi. Bakın saz şiir sanatçılarının şiirlerini toplamış içerisinde. Türk Edebiyatı antolojisi, Türk Edebiyatı tarihi, Yeni Türk Edebiyatı. Kim? Epik şiirler yazan, araştırmalarda yapan Vasfi Mahir Kocatürk. Tunç Sesleri, Ergenekon, Bizim Türküler, On İnkılap, Dağların Derdi, Hayat Şarkıları, Geçmiş Geceler, şiirleri kimin? Vasfi Mahir Kocatürk'ün. Evet, Cevdet Kudret Solok. Bakın yanına şöyle bir ok çıkarıp edebiyat araştırmacıları yapmışım. Ceviz Sayman Cez, Cevdet Kudret Solok. Edebiyat araştırmaları. Paragrafta veriyor edebiyat araştırmaları. Cevdet Kudret Solok yaptığı edebiyat araştırmaları önemlidir. Bak ilk maddem zaten inceleme araştırmalarıyla ses getirmiştir. Edebiyata şiirle başlamış, öykü, roman, tiyatro türünde eserler vermiş. Şiirlerinde bireysel duyguları ve karamsar iç dünyasını anlatmıştır. Bakın bir roman üçlemesi var Cevdet Kudret Solok'un. Şıklarda görebiliriz. Bu roman üçlemesinin genel adı Süleyman'ın Dünyası üçlemesi. Birincisi Havada Bulut Yok, ikincisi Karıncayı Tanırsınız, üçüncüsü Sınıf Arkadaşları. Bakın buna bir üçleme. Havada Bulut Yok, Karıncayı Tanırsınız, Sınıf Arkadaşları. Üç tane roman ardı arkasıya ve ne diyor buna? Süleyman'ın Dünyası üçlemesi demiş. Şiir kitabı Birinci Perde. Hani yazdığı bu bireysel duyguları ve karamsar iç dünyasını anlattığı şiir kitabı Birinci Perde. Öykü Sokak, tiyatro Tersine Akan Nehir, Rüya İçinde Rüya, Kurtlar, Danyal ve Sara. Araştırmaları zaten araştırmalarıyla önemliydi. Türk Edebiyatı'nda hikaye ve roman, dilleri var bizim dile benzemez, Orta Oyunu, Karagöz. Araştırmaları da bunlar. Şiir kitabını unutmuyorum. Birinci Perde araştırmalarıyla ön planda unutmuyorum. Cevdet Kudret Solok. Son sanatçı Muammer Lütfi Bahşi. Arkadaşlarım bu gruptaki etkisiz eleman diyebiliriz Muammer Lütfi Bahşi için. Çünkü bakın e, tabii eseri var, çeşitli dergilerde yayımlanmış ama kitap halinde yayımlanmış eseri yoktur. Muammer Lütfi Bahşi için de bunu söyleyeceğiz. Yedi Meşale grubu bu şekilde ceviz saymak olarak kodladık.
Cevdet Kudret Solok, Vasfi Mahir Kocatürk, Ziya Osman Saba, Sabri Esat Siyavuşgil, Yaşar Nami Nabi, Nair, Muammer Lütfi Başi, Kenan Hulusi Koray. Peki ne dedik Cevdet Kudret Solak için? Araştırmalarıyla ön planda dedik. Birinci Perde adlı şiir kitabı vardı. Vasfi Mahir Kocatürk neydi? Soyadı gibi epik şiirler yazmıştı. Değil mi? Ee, söylemiştik şiirlerin isimlerini. Ziya Osman Saba grubun en sadık ismiydi. Önemliydi bu grup için. Önemli bir sanatçıydı. Küçük mutlulukları anlatıyordu. İnsan sevgisini anlatıyordu. Sabri Esat Siyavuşgil psikoloji üzerine eğitim almıştı. Ee, ne yapıyordu eserlerinde? Eşyaları canlı tasvirlerle anlatıyordu. Eşyalar üzerinden duygu ve düşüncelerini anlatıyordu. Varlık dergisi deyince Yaşar Nami Nair diyoruz. kırk sekiz yıl çıkardı. Muammer Lütfi Başi grubun etkisiz ismiydi. Kenan Hulusi Koray'ı da ne biliyoruz? Grubumuzun öykücüsü. Şiir yazmayan, öykü yazan, hatta korku türünde ilk öyküyü yazan Cumhuriyet döneminde sanatçımız demiştik.